İki Sanal Pilotlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali.
Ben Tolga.
Bugün sizlerle birlikte Samp oynuyoruz. Hemen başlayalım Tolga. Baban soygun yapacağız. Bak. Lan şurada şeye git. Dümdüz yoldan. Ha, sola dön. Dur, çok gidiyorsun. Geri gel. O sol, sola girecektin.
Bu arada arkadaşlar ben yeni yeni Samp oynuyorum, o yüzden pek iyi bilmiyorum.
Git soy. Git soy. Dur geri gel. Nereye gidiyorsun? Hah, oraya soy. Allah Allah. Az zümrüt dolar.
Efendim?
Benim diyorum şu an bir sıkıntı var. Onu yapmaya çalışıyorum. Şimdi onu yaparsak çok güzel.
Kanka daha önce soyulmuş.
Gel. Bekliyorum seni. Lan oğlum beni attın lan. Neyse sen gel şuraya, ben soyarım.
Ya zaten sen sor.
Tamam. Dur lan. Daha önce soyulmuş demedi. Şimdi dedi. Demek ki iş olduk. Evet. Neredesin? Bas gaza. Hızlı hızlı hızlı.
Ömer
Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Buradan sağa dön. Oğlum şu arabayı bırakalım. Dandik zaten. iki saniyede kırılıyor. Dur tam burada dur. Oğlum ah dur. Girme yanaşma. Ah, tamam soyuyorum, bekle az. Polis gelirse sen git, ben burada dururum. Sonra geri dönersin. Çaktırma. Ray ray ray. Pingim çüş. Çok fazla pingim var. yüz kırk dört. Tolga'nın kaç acaba?
dört.
yüz otuz. Neredesin lan? Bırak şu arabayı. Kaç Tolga sen, adam yetişemesin.
Logger man.
Mehmet Modifiye ikiye gidip geleyim mi? Ne yapayım?
Tamam adamı aldım kanka, bekle. Lan oğlum adam gel, gitme. Neredesin? Tolga geri gel. Gel çabuk.
Kanka lastik mastik gitti arabalar.
Tamam gel sen o bur burgerin oraya gel. Bir tane adam peşimde.
Geldim.
Gel şu adamı ateş edelim.
Mehmet şu an neredesin?
Kanka bir tane adamın arabasına bindim ama.
Şu an az önce soygun yaptığın yerin oradayım.
Hop bekle bekle, gel gel gel. Gel iniyorum arabadan gel. İndim. Gel şuna binelim, o dandik araba.
Mehmet sen niye kırmızısın?
Ee, çünkü aranıyorum polis tarafından. Az uzaklaşın, bende hayvan gibi lag var tabii. Adam öldürelim mi az?
Sen bilirsin.
Gördün mü ne olduğunu?
O ön tarafta oradaydı. Kanka motoru binelim mi?
Ee, başka birinin olduğu zaman binemiyorsun motora. Hatta uçaklara gidelim, bizim efsane yerimize.
Bu arada arkadaşlar e, bu bizim ikinci videomuz. Yani, yani bir yani yorumlarınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Öyle diyeyim ben. Ve Mehmet mükemmel sürüyor.
Oh. Normalde çok iyi sürerim de. Doğru düzgün benim bir arabam var. Mercedes'e benzeyen. Yani ben Mercedes'e çok benziyorum, benzetiyorum arabayı. Efsane sürüyorum o arabayı. Müthiş yani.
Oha.
Bak bak bak. Senin için müthiş hareketler. Sırf Tolga için yapıyor.
Bu arada arkadaşlar e, e, nasıl diyeyim, hoparlör, kulaklık vesairemiz tam olmadığı için ses kötü gelebilir, cızırtılar olabilir.
Artı benim e, bundan, <laughs> bundan sonra videoları Tolga çekecek.
O yüzden kusura bakmayın. Evet.
Çünkü benim bilgisayar laptop yani biliyorsunuz. Sıkıntı. Biraz sıkıntı. Abo atla atla atla. Gel. <laughs> Ölmedin değil mi? Gel şunu alalım, yolcu uçağını.
Evet, nasıl beceriyorsun ya?
Aa, kardeş uçaklar. Şunlara bak. Şimdi birini alsak patlayacak. O yüzden bırak. Şu gösteri uçağına ama iki kişi binemiyoruz ona. Kesna var mı? Baksana.
Hop hop be.
Hop, adam buraya geliyor. Kaç kaç kaç. Gel benim uçağa bin, koş.
Mehmet ben, ben bir şeyler yapacağım valla.
Oğlum çabuk ol. Ben aranıyorum. Polis helikopteri.
Allah!
Ge- geleceğim benim uçağa.
Ya sen devam et, ben kurtarırım kendimi.
Nereye gittin oğlum sen? Ya gel ikimiz süre binelim şu uçağa ya. Uçakla drift çekeceğim.
Uçak patlarsa.
Oğlum ona binme lan. Yanlış uçağa. Yanlış uçak Tolga. Neyse. Havada dehşetli anlar. Ben senin uçağa atlayayım mı diyeceğim. Sen benim soluma geç. Senin uçağa atlamaya çalışayım. Olur mu?
Kanka ben şu an havalandım.
Tamam bak şöyle bir şey deneyelim. Bir beni dinle. Şimdi sen yavaşla az. Ben senin sağ tarafına yanaşacağım. Ee, senin biraz üstüne çıkıp e, atlayacağım senin uçağa, anladın mı? He?
Anlamadım.
Ee, ben senin üstüne çıkıp senin uçağın üstüne atlamaya çalışacağım.
Tamam hadi bakayım ya.
Sen yavaşla. Geliyorum ben. Bir de bu uçaklar çok dengesiz, sinir bozuyor. Bekle. Zaten paraşüt otomatik. Oğlum dur, dur yanlış yere atladım.
Ne yapıyorsun Mehmet?
Gel in, beni almaya gel. Arkandayım. Tam. Allah'ım ya. Köprüden şimdi çarpacak bir şeyler olacak. Şuraya in. Toprak alana. Ne yapıyorsun lan? Oraya indi ya. İndin mi?
İnemedim.
Tren yoluna falan in, bir şey yap.
Gel indim.
Ha bekle geliyorum. Güzel indin değil mi?
Hayır.
Sanki Flight Simulator. Güzel indin değil mi diyor ya. Tamamdır. Şimdi sen alçak uçuş yap. Benim silahlar. Şuradan bir market atalım. Marketten ne alalım biliyor musun?
Hı.
Ne alayım? Deagle alalım. Deagle on numara.
Ay ben de gidiyor.
Of. Biraz alçak uç. Ha, oraya git de. Şimdi iki şeyin arasından geçecek. <laughs> Keşke, keşke gösteri uçağına iki kişi binilebilse. Sanki
Kanka F on altı var lan.
oyunda var, F on altı değil, as-, şey Hydra diye geçiyor. Ama F on altı gerçekten. Oha, sende de şurası deniz mi Tolga?
Evet.
Oha, baga bak. Ve şu an ben şu an bende şey olarak gözüküyor.
İneyim mi buraya?
A F K.
Kanka nereye gidiyorsun?
Sağ tarafa doğru yönel. Orada şehirde kaos yapalım. Hala dümdüz gidiyorsun yalnız. Bende lag mı var? Al işte. Tolga.
Efendim?
Ben serverdan koptum. Şu an nereye dağa gireceğiz az sonra. Az bekle bakayım ne olacak merak ediyorum.
Kanka altından geçmeye çalışayım çok mu erken?
Kanka yine öldüm.
Kanka sen niye atladın?
Atladın mı sen de?
Hayır.
Allah Allah, bir dakika. Aşağıda öldü yazısı çıktı mı sende?
Hayır.
Tamam kalsın o zaman, videoyu bitirelim. Tamam.
Tamam.
Hadi. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.